Merhaba arkadaşlar, anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün irmik helvası yapacağım. Malzemelerimiz 1 su bardağı irmik, 2 kaşık tereyağı, 1,5 su bardağı şeker, ceviz içi, üzerine isterseniz tarçın ekebilirsiniz. Ben tarçın ekeceğim. 2 su bardağı da süt. Dilerseniz başlayalım şimdi. Tereyağımız ısınıyor. Bu arada irmiği ilave ediyorum. Kokusu çıkana kadar 3-5 dakika kavuracağım. İrmiklerimiz kavruldu biraz. Küçük küçük doğradığım cevizleri de ilave ettim. 2-3 dakikada onları kavuracağım. Sonra şeker ilave edeceğim. Suyla da yapabilirsiniz. Ben sütle yapacağım. Dondurmayla da servis yapabilirsiniz. Yavaş yavaş sütü ilave ediyorum. 2-3 dakika kavurduktan sonra üzerine bir tencere kapağıyla kapatıp
kısık ateşte 5-10 dakika pişirelim.
Arkadaşlar, irmik sütü çekmiş. Şimdi ocağımızın altını kapatıyorum. Bir tencere kapağı yardımıyla da tavanın ağzını kapattım. 10-15 dakika soğumasını bekleyeceğim. Helvamız ılıdı.
Helvamız gayet güzel ılıdı. Şimdi servis hazırlıyorum. Bir tanesini büyük yaptım. Kenarlarına da bir kalıp yardımıyla. İrmik helvamızın üzerine tarçın serpeceğim. Servise hazırlayacağım. Küçüklerine tarçın serptim. Büyüğüne de dondurmayla servis yapacağım. Harika oldular. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.